Merhabalar sayfamdaki güzel insanlar, sevgili arkadaşlarım, YouTube arkadaşlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kanalıma. Ee, bizim buralarda denir ki e, güzel havalara ve güzel dostlara, iyi insanlara doyum olmazmış. Sabah eşimi yolcu ederken e, her taraf sisti böyle, o kadar kapalıydı ki. Biraz sonra perdeyi açtığımda, bir iki saat sonra havayı o kadar güzel buldum, bu kadar güzel işte. Ee, dediğim gibi güzel havalara ve iyi insanlara, iyi dostlara doyum olmazmış denir. Ee, dışarı çıktım şimdi. Dışarıda yapılacak çok iş var fakat yapabileceğimiz bir hava yoktu kaç günlerdir. Ee, iş de ilk defa bugün açtı ama ara ara yine yağmur gösteriyor. Yağmur gelene kadar benim yapmak istediğim birkaç şey var. Mesela e, a, e, ilk önce şunu söylemek istiyorum. Bütün İstanbul'a, bütün Türkiye'ye geçmiş olsun. Sadece İstanbul'a değil. Benim İstanbul'da kızım var. İçim yandı. Yani e, e, Maraş depreminde kızım yoktu orada mesela. Bir akrabam yoktu. İçim yine yandı. Fakat bu İstanbul depreminde biraz daha fazla içim yandı. Çünkü kızım vardı orada, canım vardı, canlarım vardı, damadım vardı. E, bütün Türkiye'ye geçmiş olsun diyorum. Bakın şöyle arkadaşlar, dün patates yemeği yapacaktım. Çok ilginç bir şeyle karşılaştım. Yani epey bir uzun zamandır da patates yemeği yapmamıştım açıkçası. Ee, patates olan kovayı elime aldım. Şöyle bir şeyle karşılaştım arkadaşlar. <laughs> Bakın kovanın içinde benim patateslerim kendi kendine patates vermiş. Yani bildiğiniz patatesleri var. Diğerlerinin de aynı şekilde bakın. Çok hoşuma gitti. Onları şöyle kestim, oradan aldım. Ee, diğer diktiğim patateslerin yanına şöyle geldim. Dördünü, dört parça var burada. Dördünü bırakabileceğim kadar bir yer yaptım. Onları şöyle dağıtmadan, yani patateslerini kırmadan. Bunun şu tarafı çürümüş ama şurada yine patatesi var. Olursa diye onu da şöyle bırakacağım oraya. Bunun da patatesi var arkadaşlar. Olduğu yerde patatesi tutmuş. Ee, normalde evde böyle olur da şöyle olurdu. Normalde böyle olurdu. Bir de baktım bu dört, üçünün patatesi var. Hatta bir tane daha vardı da onu yanlışlıkla kırdım. Ee, şimdi şundan getireceğim buraya. O nedir? Fındık kabuğu. Hadi birlikte alalım şöyle avucumuza bir avuç. Bakın burada lahana fidelerim var. Şurası.
Bu fındık zamanında motorlara e, çektiriyoruz fındıklarımızı. Kabuklarını böyle atıyor, bilmeyenler için söyleyeyim. Onu buraya e, getirdim. Komşunun bu. Komşuyla birlikte getirdik. Buraya ve şu karşıya şuraya döktük birlikte. Ben onları e, yağmur tarla iyice kuruduğunda tarlayı e, işletmeden önce tarlanın üzerine dökeceğim. Yumuşatsın diye. Bizim toprağımız çok sert arkadaşlar. Şöyle yumuşak olsun diye altına da bırakmıştım koyun gübresiyle. Üzerine de bir miktar yine ondan bırakacağım ama bu toprak çok çamur. Ne yapsam? Yani üzerini nasıl kapatmam lazım? Şuradakiler biraz daha iyi de orada da yukarıda da yine patateslerim var. Bakın çıkmaya başlamışlar. Bu da önceki ektiğim patatesten. Çoklu da çıkmamışlar da tek tük çıkmışlar. İyice çıktıklarında dipleri doldurulacak ya bu. Bu topraktan da onların üzerine koyarım yine. Şöyle biraz bir miktar bırakayım. Üstleri açık kalmasın. Şöyle. Çok da kapatmayayım, kırılmasın patatesleri. Ben diplerini doldururken onları güzelce hallederim. Böyle arkadaşlar. Burası benim patatesliğim. Şöyle. Buraya küçük bir alana şöyle patates diktim. Bakalım inşallah olur, birlikte onları sökeriz. Evet arkadaşlar, patatesimizi diktik. Şimdi nereye gidiyoruz? Şimdi şu karşılarda e, çoklu şekilde ısırgan otları var. Şimdi sizlerle birlikte gidip o ısırgan otlarından toplayacağım. E, şu arkadaki siyah varilin içine azot gübresi yapacağım. Bedava gübre yapacağım. Bedava gübre yapmasını sizlere göstereceğim. Bitkilerden elde ettiğim gübreyle e, sebzelerimi çok güzel büyütüyorum. Hadi birlikte gidelim. Isırganlarımızı toplayıp gübremizi yapalım. Ee, şu arkamda bolca ısırgan görüyorum. Şimdi şöyle eldivenlerimi takayım. Gidelim şu kovamızın içine ısırganlarımızı toplayalım. Hadi gelin.
Üzerine biraz daha dolduracağım. Kovamı doldurdum arkadaşlar. Hadi gidelim. Ee, gübremizi hazırlayalım. Kimyasal olmadan. Benim geçen yılda kullandığım bir gübre bu. Kimyasal kullanmadan sebzelerimin diplerine onda bir oranında sulandırarak e, bırakacağım. Hadi başlayalım. Gördüğünüz gibi o varilime yer değişikliği yaptım. E, kenara getirdim. Şimdi bu getirdiğim ısırganları, e, bu arada varilimin içinde yağmur suyu var arkadaşlar. Yağmur suyu doldurmuştum. Şöyle güzelce içindeki suya bastıracağım. Ağzını kapatıp oraya bırakacağım. Ne kadar? Ee, şu an tam hatırlayamadım ama bakacağım yine onu da. on beş yirmi gün kadar kalacak böyle. Çürüyecek tamamen. Ondan sonra onu bir tülbentten süzeceğim. Ee, onda bir oranında sulandırarak bitkilerimin köklerine bırakacağım. Şuna bastırayım bakayım.
En güzel, en doğal ve bedava azot gübresi yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir tahtam vardı arkadaşlar, aldım geldim. Onu da üzerine bırakacağım ki koku dışarıya çıkmasın. Hazır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gübremi hazırladım. Oraya bıraktım. Ee, şimdi bakalım, toprak çamur. Toprakta iş yapamayacağım. Ama bakalım kenarda köşede ne gibi işler var. Ne gibi şeyler yapabiliriz. Ee, eşim erken gelebilirse bugün e, seradan biraz başlarız. O biraz bir şeyler çaktı buralara. Şimdi size onları da göstereyim. Geçen gün bir erken gelmişti bir saat. Ee, hava güzeldi. Şuraya bir şeyler çaktı böyle, buralara uzattı. Seranın üstünün tahtası mı artık neresi bilmiyorum. Bakın arkadaşlar, yine güneş gitti. Güneş gitti, koşarak duman geliyor. Vardır bunda da bir hikmet. Bu sene güneş göremedik maalesef. Bakın bu yıl ilginçlikler yılı gerçekten. Ee, bulutların şekline bakın arkadaşlar. Garip, değişik bir bulut. Arkadaşlar bakın, bir yandan yağıyor, bir yandan güneş açıyor. Bakar mısınız şu karşıdaki güzelliğe? Ay, bir ayağı şuradaki evin üstünde. Bir ayağı şu tarafta. Harika bir güzelliği yakaladım. Ben içeride görmemiştim arkadaşım. Gülsevim'i biliyorsunuz, Gülsevim haber verdi. Bakar mısınız şu güzelliğe? Allah'ım, verene kurban olayım ya Rabbim. Bir yandan yağıyor şu an. Bir yandan da şöyle bakın etrafa. Güneş var. Ama bir yandan da yağmur yağıyor. Karadeniz için bu sene ilginçlikler senesi gerçekten. Karadeniz bu yıl ilginç bir yer oldu. Bakın onun güzelliğine. Şuradan biraz yeşil soğan alacağım. Ve marul da alacağım. Salata yaparım.
Oh, çok güzeller. Şimdilik yeter mi? Bence yeter. Şöyle yapalım. Kabatını temizleyeyim. Oo, çok soğuk geldi. Arkadaşlar, buz gibi oldu. Evet, gerisini evde temizlerim. Şimdi gidelim. Biraz da marul alalım arkadaşlar şuradan. Şuradan da marullardan alalım. Aa, maydanozlara bakın arkadaşlar. Nasıl büyümüşler. Maydanoz havasına girmişler. Bildiğiniz maydanoz olmuş bunlar. <laughs> Evet, konumuzu dağıtmayalım. Neydi konumuz? Marul. Şuradan marul da alayım. Şu alt yapraklarını almayacağım. Güzel yerlerinden. Tarla biçildi ya, otları üzerlerine ot gelmiş. Onları güzelce yıkarım evde. Bakın şunlar da çok güzel. Yine birkaç yaprak da buradan alalım. Ee, ve bu arada vedalaşabiliriz arkadaşlar. Ee, beni buraya kadar takip ettiğiniz için, izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Çok sağ olun, çok var olun. Ee, bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.